Sevgili takipçilerim merhabalar. Ben Celil Çetin. Şimdi malumlarınız sonbahar. Kolonileri kışa stok açısından güçlü sokmak lazım. Artı teşvik şurubu vermemiz lazım. Neden? Şu anda işte bölgelere göre işte yağmurlar tam ya başlamadı ama yağmurların başlaması birlikte ciddi polen akışı olmaya başlayacak kolonilere. Polen demek yavru demek. Polenle birlikte teşvik beslemesi yapmamız lazım. Bir de stok zayıf kolonilere e, stok beslemesi de yapmamız lazım. Ben şimdi bunlarda çok ciddi e, hatalar yapıyoruz bir e, şurubu hazırlarken koloniye vereceğimiz. Bunun nasıl hazırlandığını kısa küçük bir videoyla e, paylaşmak istedim. E, benim e, bahçemde bir tane kolonim var. E, sakin bir koloni, onun için bahçeme koydum. üç çerçeve civarında. Biraz önce baktım hemen hemen e, stoğu hiç yok gibi. Onun için ben e, stok beslemesi yapacağım. Ne yapıyorduk? E, şimdi teşvik beslemesini birebir şuruptan, şey, birebir biz bir bardak e, şeker bir bardak sudan yapıyorduk. Stok beslemesini iki bardak şeker, bir bardak sudan yapıyorduk. Şimdi ben stok beslemesi yap, yapacağım için iki su bardağı, ölçü bardağım bu. iki su bardağı şeker koydum. Bir su bardağı kettle'da ısıtılmış ve az dinlendirilmiş sıcak suyumu aldım. Çaydanlığa koydum. Pardon, ölçü bardağıma koydum. Sonra bunu ne yaptık? Hazırladığımız şekerin üzerine koyuyoruz. Şimdi bu bunu tam, sıcak olsa bile bunu tam eritmeyecektir. Onu da nasıl yaptığımızı göstereceğim ve videoyu bitireceğim, sonlandıracağım. Şimdi bunu tam eritmez. Muhtemelen eritmeyecek. Bunu tam eritmesi için ocağın altını hafiften yakıyoruz. Yandı. Şimdi eriyene kadar karıştırıyoruz ama asla ne yapmıyoruz? Kaynatmıyoruz. Eğer kaynatırsak bu arıya e, efendime söyleyeyim faydadan çok zarar getirir. Yani ne yap? E, tekrar e, edecek olursak önce suyu kaynattım. Az dinlendirdim. E, şekeri koydum kaba. E, o dö- sıcak suyu üzerine ilave ettim. Sonra altını hafiften yakıyorum ve şekerler eriyene kadar karıştırıyorum. Eğer bunun e, bu kaşık yerine bir şey olursa, e, çırpıcı olursa çok daha çabuk erir. Konumuz bu kadardı. Bunun, e, bütün e, işte sonbahara girerken kayıpsız bir kış geçirmenizi diliyorum ve şuruplarınızı bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere efendim.